Pasaportunuzu kapmanız için bir nedeniniz var. Dünya keşfedilmeyi bekleyen saklı cennetlerle dolu. İlk durak, Yemen açıklarındaki Sokotra Adası. Bir bilim kurgu filminden fırlamış gibi görünen bir manzara düşünün. Şemsiye benzeri tepeleriyle ejder kanı ağaçları, macera ruhu için mükemmel olan uzaylı bir dünya yaratıyor. Sırada Kuzey Atlantik'teki Faroe Adaları'na uçuyoruz. Heybetli uçurumlar, şelaleler ve yorucu yeşil vadiler düşünün. Papağanlar ve gizli fiyortlarla dolu bir peri masalına adım atmak gibi. Şimdi Endonezya'daki Raja Ampat'ta ısınmaya ne dersiniz? Kristal berraklığında sulara ve canlı mercan resiflerine sahip bir dalış cenneti. Manta vatozlarının yanında yüzün ve dünyanın başka hiçbir yerinde bulunmayan deniz yaşamını keşfedin. Yolculuğumuz Norveç'teki Lofoten Adaları'nda sona eriyor. Engebeli dağlar, uçsuz bucaksız denizler ve gökyüzünde dans eden büyüleyici kuzey ışıkları hayal edin. Doğanın muhteşem finali ve ruhani bir arayış için mükemmel bir yer. Coğrafya meraklıları, çantalarınızı hazırlayın. Dünya keşfetmenizi bekleyen gizli harikalarla dolu.